Çekeyim ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yağız'ın mekanını patlatan e, kırk altı kromozomlu arkadaşımız için orada güzel bir sürpriz hazırladık.
Arda, Mehmet.
Gördüğünüz gibi çok uğraştığı base'i. E, gördüğünüz gibi evin içi full T N T ile doldurduk. Bende de bayağı bir T N T vardı. Hatta bunları da şimdi koyayım. Kır lan şunu buraya.
Bir dakika.
Hatta bunları hemen buraya döşüyoruz. T N T koymadığımız yer yok şu an. E,
Evet.
Gel gel evin altına gel, evin altına gel.
evin arkadaşlar bir de evin altında Mehmet'in, yani bizim arka, bizim kırk altı kromozomlu otistik arkadaşımızın e, e, özel eşyaları bulunuyordu.
Ama şimdi bak bende şu an bayağı kalp var. Yağız kanka bende şu an bayağı bir kalp var hadi. Hadi patlat. Çabuk patlat.
Biz de biz de oraları full T N T doldurduk.
Yağız kanka.
İyi.
Buradaki bir tane T N T'yi atom bombasına çevireyim mi?
Hayır hayır hayır.
Ya
Atom bombası modu
Beyler bu arada
evet bence de
yükleyelim mi lan?
bilgisayarınız,
Atom bombası modu yükleyelim
hadi patlat.
bilgisayarınız bunu kaldırabilir mi?
mi?
Bilgisayarınız bunu kaldırır değil mi?
Kaldır kaldır oğlum.
Ka oğlum dört bin altmış var, Allah'ını seversen ayıp.
Yağız kanka benim bilgisayar on iki bin T L'lik. Hem de ben, ben,
Beyler gel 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 gel. Gel
ben
Geliyorum geliyorum lan.
patlatıyorum.
beyler.
Dur dur dur.
Patlatıyorum.
Bekle, dur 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 dur. Arkadaşlar bekleyin. Kapıyı kapat. Lan dur dur.
Kapat kapıyı, kapat kapat.
Dur bekleyin. Ar- <laughs> Evet dur dur dur.
Beyler. Ben, beyler ben buldum.
Biraz daha döşe, biraz daha döşe, biraz daha döşe.
Tamam döşüyorum bayağı bir. Bak ben buraya
Evin içi gelince geçelim.
Koyduk.
Ev...
kaplıyorum.
Arkadaşlar patlatıyoruz. Patlat Yağız.
Ben pat geliyorum arkadaşlar, evet. Hazır mısınız?
Arkadaşlar üç.
YouTube'a at bunu bu arada.
Yok.
Abi bu videoya oğlum hype nasıl açacağım lan?
Yok ben değil, ben değil.
Hype açabilirsen hype atın. Like atmayın. Hype atın.
Efe, Efe bir şey söyleyeceğim.
Evet.
üç, iki, bir.
iki, bir, kaç kaç kaç.
Kaç, kaç, kaç.
Ananı satayım.
Bilmiyorum.
İzle, izle, izle.
Ölmedim, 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 ölmedim.
Kudurma Emir.
Allah!
Allahu Ekber.
Oğlum ölmedim bu arada.
Oh!
Hiç kafama dikit düştü.
Oh!
Kafama dikit düştü.
İşte bu.
Yes!
İşte bu.
Oh!
Zırt, yaz, zırt, yaz, zırt.
Oh!
Yağız, bedel ödendi
Lan
Ha, yaz.
mi?
benim fabrika patladı, benim fabrika patladı.
Yaparız kanka ya, rahat ol.
Yağız.
Aga dur. Şuraya dolduralım be.
Yağız.
Şuranın koordinatını alıyorum.
Yağız kanka, bedel ödendi mi?
Ödendi, ödendi.
Şu an.
Evet arkadaşlar, mutlu haberi de duyduğumuza göre burada videoyu bitirelim. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>